Müsait misiniz komutanım?
Gel Levent.
İşinize engel olmuyorum değil mi?
Önemli bir şey değil. Sonra devam ederim. Bir sorun mu var Levent?
Biraz özel bir konu komutanım. Biriyle konuşmaya ihtiyacım var.
Seni dinliyorum.
Komutanım, ben duygularını çok fazla belli edebilen biri değilim. Görevimi yaparken bir sorun yok ama konu ben olduğumda derdimi kimseyle paylaşamıyorum. Komutanım, siz abimle devre arkadaşıydınız. Bundan cesaret alarak sizi rahatsız ediyorum.
Bak Levent. Seni üzmemek için bugüne kadar abinden söz açmadım. Ama biz Sinan'la kardeş gibiydik. Dört sene aynı ranzayı paylaştık harp okulunda. Beş altı kişilik sıkı bir grubumuz vardı.
Hatırlıyorum komutanım.
Sen teğmen çıktığında abin bizi aramıştı. Birliğimize düşersen sana göz kulak olalım diye.
Bunu bana hiç söylememişti.
Hangimiz duygularımızı yeterince belli edebiliyoruz ki Levent? Askerliğin doğasında var bu. Neyse. Diyeceğim, ne derdin varsa konuşmaktan çekinme. Görev başında komutanınım. Ama şu anda seni abin gibi dinliyorum.
Sağ olun komutanım.
Vallahi yengen doğru söylemiş Levent. Yarın ne olacağım diye düşünürsen hiçbir şey yapamazsın.
Biliyorum komutanım ama bunu bir türlü kafamdan atamıyorum.
Aslında bu biraz bencilce Levent. Ya karşındaki insan senin durumunu kabul ediyor ve buna rağmen seninle birlikte olmak istiyorsa?
Bu konuda bir şey mi biliyorsunuz komutanım?
Hangi konuda?
Yani bu konu hakkında biriyle mi konuştunuz?
<laughs> Çiğdem Üsteğmen'le mi diyorsun? Hayır, konuşmadım.
Sizin için söylemiyorum ama herkesin de bilmesi beni biraz rahatsız ediyor komutanım.
Vallahi anlamamak imkansız. Ne zaman Çiğdem'le yan yana gelsen elin ayağın birbirine dolaşıyor. Bak ne diyeceğim Levent. Hayatta kimsenin garantisi yok. Ölümün nerede, ne zaman geleceği bilinmez. Yarını hesaplayarak yaşayamazsın.
Haklısınız komutanım.
En kötüsü de bir gün gelip fırsatım varken niye yapmadım diye pişman olmak.
Pardon komutanım. Alo? Papatya? Tamam. Mesaiden sonra. Tamam. Hoşça kal. Her şey için teşekkür ederim komutanım.
Ne zaman konuşmak istersen, çekinme.
İzninizle komutanım.
Merhaba Papatya.
Hoş geldin Levent.
Şey ben... Affedersiniz komutanım.
Gel otur.
Nasılsınız komutanım?
Teşekkür ederim Levent.
Ee, sizi haftaya bekliyordum.
Başka bir iş için erken gelmem gerekti. Gelmişken arayayım dedim.
İyi yapmışsınız komutanım. Çok uzun zaman oldu.
Evet. En son hastanede görmüştüm seni. Bir senede iyi toparlamışsın kendini.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum komutanım.
Nasıl? Görevinden memnun musun?
Doğrusu yeni yeni alışıyorum komutanım.
Sana fazla hareketsiz gelmiştir kıta görevi.
Gerçekten öyle komutanım. Yavaş yavaş sıkılmaya da başladım.
Özledin mi bizi?
Özlemez olur muyum komutanım? Barut kokusu, kutsal görevler. Beni bunlar için yetiştirdiniz komutanım.
Sağlığın nasıl Levent?
Fazla bir şeyim kalmadı komutanım. Sadece biraz formdan düştüm.
Eminim kısa sürede toparlarsın kendini. Seni yine aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz.
Eski görevime dönmem ne kadar sürer komutanım?
Sanırım Mayıs'a tayin olursun.
O kadar sürer mi komutanım?
Yapma Levent. Ölümden döndün. Bir süre kızağa çekilmen en doğrusuydu.
Komutanım, ben iyiyim. Artık geri dönmek istiyorum.
Merak etme. İhtiyacımız olursa seni mutlaka ekibe dahil ederiz. Zaten buraya gelmemin asıl sebebi iyi olup olmadığını görmekti.
Nasıl görünüyorum komutanım?
Her zamanki fırtına Levent.
Her zaman emirlerinize hazırım komutanım.
Olsun. Olabilir. Olabilir. Hayır ne var ki kafede bir kızla oturmuşsa? Ne var? Zaten benim Levent'le aramda bir şey yok. Ben de bir gün Nizamiye çıkışında bir kadına görmüştüm. <laughs> İşte öyle.
Tabii canım, arkadaşı falandır. Zaten romantik bir yerde değildi yani.
Değil miydi?
Yo, çok sıradan bir yerdi. Zaten çay içiyorlardı.
Ya. <laughs> Canım önemli değil. Yani romantik bir yerde şarap da içebilirlerdi. Bir zamanlar Levent'e karşı bir şeyler hissetmiştim ama geçti.
Yani artık bir şey hissetmiyor musun Levent Üsteğmen'e?
Ay yok canım. Yani sadece arkadaşlık.
Alo. Levent? Ee, müsaitim tabii.
Ben gideyim mi?
Ee, evet, yalnızım. Ee, şey, e, kitap okuyordum. Sen nasılsın? Ee, kapı çalıyor Levent, bir saniye.
Ben açarım.
Tamam, sen bilirsin. Görüşürüz.
Ne oldu? Kapattı mı?
Hı. Kapının çaldığını duydu. Kimse bu münasebetsiz. Ay geldim, patlama.
Merhaba Çiğdem. Kitabını düşürdün.
Ee, teşekkür ederim. Ee, şey, e, yemek kitabıydı.
Hı.
Yani yemek kitabı okuyordum da.
Madem yalnızsın biraz sohbet edelim diyecektim ama...
Merhaba Üsteğmen'im.
Kek çok güzelmiş. Bir dilim daha.
Hı hı, öyleymiş.
Değil mi? Çay.
Çiğdem, biraz otursana. Sana söylemek istediğim bazı şeyler var.
Tamam. Ee, Levent bak, e, bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Hayatında biri olduğunu biliyorum.
Ne?
Bak Levent, ben çok düşündüm. Ee, evet, ben sana karşı bir şeyler hissettim. Ee, ama artık aramızda bir şey olmayacağını kabullendim.
Çiğdem, ben de tam...
Yok, e, bence de böylesi daha iyi. Yani ikimiz de askeriz. Hem aynı birlikte.
Bir saniye beni...
Yani bizim sevgili olmamız hoş karşılanmayabilirdi. Ee, yani en iyisi arkadaş kalmamız.
Çiğdem, susar mısın lütfen? Yeğenimin ilk doğum günüydü. Abim Şırnak'ta görevdeydi. Gece yarısı telefon çaldı. Abimdir diye düşündük. Telefonu ben açtım. Gelen abimin <clears throat> ölüm haberiydi. Karısının ve oğlunun hali gözümün önünden hala gitmiyor. O zaman hiç kimseye bunu yaşatmamaya karar verdim.
Çok üzüldüm.
Senden uzak durmaya çalışmamın sebebi buydu Çiğdem.
Seni korumaya çalışırken daha beter kırdım. Elimi yüzüme bulaştırdım yani.
Levent çok şaşırdım. Alt üst oldun.
Çiğdem, bak eğer hayatımda biri olsaydı bu zaten sen olurdun.
Özür dilerim. Yani bilmeden yaptıklarım için özür dilerim.
Bu konuşmayı yapmak çok zordu. Ama şimdi daha iyi hissediyorum.
Ben de.
İyi o zaman.
Çok iyi tabii.
Yarın nöbetçiyim.
Benim de yarın işlerim var.
Ben de sana diyecektim ki
Yani işlerim erken biterse...
belki uğrarsın.
Bilmem belki.
Neyse.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Çok merak ettim. Nasıl geçti?
Gelsene. İyi geçti. Bu zamana kadar konuşmamamız hataymış.
Ne konuştunuz?
Bugüne kadar benimle konuşmamasının nedenlerini konuştuk.
Nasıl yani?
Ya gerçekten iyi oldu konuşmamız. Ya çok haklıymış. Yani benden uzak durmakta çok haklıymış. Ama kafam daha da karıştı tabii.
Ne diyorsun?
Ay Alev çok işim var, çok geç kaldım. Sonra anlatırım, tamam mı? Sen otur istersen.
Yo, ocakta yemeğim var. Şöyle bir merhaba diyeyim demiştim.
Üsteğmenim. Nöbette uyuyor musunuz yoksa?
Hayır, domates doğruyorum.
Ben de sandviç getirmiştim.
Hmm, neli?
Sürpriz. Şefin spesiyeli. Bak böyle sandviç bulamazsın bir daha başka yerde.
Hmm. Çok güzelmiş.
Babam doktor olmam için ısrar etmeseydi kesin aşçı olurdum.
Hala olabilirsin.
Hmm. Arada yeni tarifler deniyorum. Bir iki güzel yemek icat ettim mesela.
Yeni tarifleri benim üzerimde deneyebilirsin. Ben bu sandviçin altında kalmak istemem. İlk fırsatta seni yemeğe götürmem lazım. Ee, yarın akşam olur mu?
Ne olur mu?
Ee, yemek?
Tamam.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Yalnız mısınız?
Hayır değilim.
Buyurun. Burası nasıl?
Güzel, sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir şey alır mısınız?
Ee, biraz sonra.
Peki efendim.
Ne emret, ne emretmiştiniz efendim? Çok beklettim mi?
Hayır, ben de şimdi geldim.
Ya kusura bakma. Bir saat arabamı aradım.
Nasıl yani? Nerede aradın?
Sitede. Ya inanmayacaksın ama dün gece nereye bıraktığımı bir türlü hatırlayamadım.
Neden? İçki mi içmiştin?
Yo. Sadece mutluydum.
Mutlu olmana sevindim.
Ee, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Harika görünüyorsun zaten.
Teşekkür ederim.
Ee, ne yiyoruz?
Ee, balık?
Buranın yemekleri çok güzeldir.
Vallahi ben de çok güzel yemek yaparım.
Ben de çok güzel yerim.
<laughs> Afiyet olsun.
Sana da bazen dün tanışmışız, bazen de on yıllık arkadaşmışız gibi geliyor mu?
Ne onu? En az on beş. Tuvaletten bir türlü dönemeyenler kadınlar değil miydi?
Genelde. Peki güzel duygularını anlatmakta zorlananlar kimlerdi?
Erkekler.
Evet, hala zorlanıyorlar.
Olsun. Söylemeseler de olur. Önemli olan hissedilenler.
Ben yine de söylemek istiyorum. Çiğdem. Bir dakika. Ben tam zamanı.
Bak sen, belki önemli bir şeydir.
Alo? Evet. Şimdi mi? Tamam. Anlaşıldı.
Kötü bir şey mi oldu?
Evet. Yo, hayır.
Rengin attı.
Çiğdem, ben hemen çıkmak zorundayım.
Ama nereye? Ne oldu?
Şimdi anlatmam gerçekten imkansız. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Komutanım.
Bu kadar erken çağırmamızı beklemiyordun değil mi?
Sağlık durumumu sorduğunuzda bir an şüphelendim ama bu kadar aklıma gelmemişti komutanım.
Evine hoş geldin Levent.
Sağ olun komutanım.
Helikopter seni ekiple buluşacağın noktaya götürecek.
Kaç kişi olacağız komutanım?
Seninle beraber yedi.
Hüseyin?
Hüseyin'i kaybettik. Son görevinde şehit oldu.
Vatan sağ olsun komutanım.
Vatan sağ olsun. Bol şans.
Sağ olun komutanım.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.